Avcılık, tabiatlan tek başına kalmaa, fikirlerinä daalmaa. Bu soy bu evelki zanaat için söleer Konstantin Kurdoglo, açıklayarak, ani bu zanaat onun kanında var.
Bän işittim bobamdan, ani onun dädusu Petri Kovanço, taa o avcılıkmış, anılmış küüdä. Onun daje var legendası, istoriyası, nicä avcılıkta o gezärkän kırda, basêr kar üstündä bir erä, da çıkêr oradan bir neste sarı topraktan, deyecez, kanı, onda bulêr altın. Da, a bu aslıymış. No ona bizä, biz yok nasıl soralım. Ama bu işitildä bizim soy köklerindän, senselerdän, Paşlölidän işittiydik bunu. Ama almardım ileri esaba, açan zanaatlandım yazmaklan, bän onu uje aklıma getirttim. Da o Petri Kovançoyu buldum klisenin istoriyasında, o orada starostaymış, ktitormuş. Da o yardım edermiş kliseyä düzmää dä. Da te o para, te o altınnardan vermiş kliseyä, hem vermiş çocuuna gitsin İerusalimä, dua etsin, şükür etsin Allaha orada. Hem dä kendi, ozaman kendi tarlaları varmış kırda. Bir çıktı, bir payını da koymuş o uura. Te o avcılıı bän işittim, Petri Kovanço. A sora da dädu İley Acili. Hep ölä aydamış bu zanaatı. Sora boba Vanuşa, o da önderici dä oldu brigadalara, burada var brigada, var ölä laf, ani avcılar, o bir cümlä, angısında var brigadir, da onnar kanona görä sade gezerlär o vakıt, diil ne zaman sän isteersin, ama sade açan kanon brakêr.
İlerleder bu zanaatı Konstantin İvanoviç tä, hem dä diil sade o, ama kardaşları da, iki batüsu hem dä küçük kardaşı, hep ölä avcı. Konstantin İvanoviç bütün ürektän sever avcılıı.
Lüzgär mi, suuk mu, kar mı, buz da vardır, buz üstündä dä gezdiydik kırlarda. Nicä hava düşürsä dä o günnär, açan brakêrlar pazar günü, cumertesi gezmää dä, bulmaa, nicä deerlär, trofey rus dilindä, kır malı. Kır malı bizdä naşı. Tavşan kır, çil, fazan, tölä, bu ördek prutlarda, göllerdä, kaz, yaban kazı.
Avcı Konstantin İvanoviç bu kenarsız kırlar arasına çıktıynan canını dinnendirer. Ona deyni bu zanaatın derin bir maanası var. Eer biri deersä, ani avcı hayvannarı ya kuşları urêr, o alatlêêr annatmaa, ani bu zanaatın derin bir maanası var.
Avcı diil o kişi, ani öldürer sade malları kırda. Yok. Var onun bir payı, ani ne kadar kanon kolärä vurmaa, deyecez, datmaa Kır yanısından.
Avcılıın derin maanasını Konstantin İvanoviç "Avcı annatmaları" kiyadında açıklêêr. Personajların yardımınnan avtor yaşamak için annadêr. Herbir lafın eri var, herbir annatmanın da öz fikiri.
Sazlar içindä durêr tilki vurmaa deyni, var ölä dä avlanmak. Da o düşüner, te bän durêrım, sayılêrım avcı, angısını insan, nu, kötüleer, ani te o çıkêr da o zarar yapêr, büük işlär getirer, diil islää işlär. Ama orada ölä bir filosofskiy tema karıştırêrım o personajı, ani islää, bizdä sade 1,5 ay kolverlerlär. Biz ödeeriz binnärlän para, ani korumaa bu faunayı, diil sade vurmaa onu. Biz alêrız satın bu fazan, da kolvereriz, onnar zeedelensinnär. Ot ta çıkarêrız, hazırlêêrız tavşamnar suuk havada dursun kırda. Bizdä var, ani demää, minimum naşey lääzım yapalım avcı uurunda deyni. Diil sade çıkmaa kıra.
Hepsimiz avcıyız. Bunu kendi kiyadında gösterer Konstantin İvanoviç. Herkezin var neeti, istedii. Herkezi dä bu neetleri başa çıkarmaa çalışêr.
İnsan açan bakêr mallarını, bak neyä bän getirerim personajdan. O naşey, bakêr, o keser, iyer. Lafkadan alêr yaanı, onu da keser, iyer. A tilki dä, ani bän bekleerim, o da avalanêr tutmaa sıçanı. Sıçan da çıkêr genä. Da gelerim o uura, ani bütün dünnedä hepsicii bulunêr avcılıkta. Onu lääzım okumaa, bän şindi istämedim bütünnä açıklamaa, okusunnar okuyucular, ama bän bunu neçin götürerim? Diil ani kendimi dooruklamaa, ama fikirimi koyêrım o uura, ani bu zanaat gelmiş taa 2000 yıldan geeri, bän onu düşünmedim. Hem biz vurmêêrız hepsini mallı, biz savaşêrız kalsın ii bir yılda, hem getirmeeriz sän evä üklü naşeysi. Datmaa deyni avcılara bir manca esabı yapılêr o, nestä bu uura deyni.
Raatlıı, kalabalıktan hem hergünkü zorluklardan dinnenmeyi aarêêrlar kıra çıkan avcılar.
Biz çıkêrız avlanmaa deyni, sevinmää, raatlamaa, canını raatlamaa, kaçmaa o büük problemalar, ani sendä hergün bastırêr, cümledä mi, iştä mi, ayledä mi, ne andasıydı. A burada sän serbestlisin. Sän burada taazä soluktan, meydan, te biz durêrız, bak, kırda, te küüyün kenarından, bu fazenda eri sayılêr, te bu kır. Te o büük, te orayı, o diil, uz da kır. Da sän gezersin, burada yok insannık, burada yok şamata, cınnêr. Nestä açan gezersin, te gezersin da görersin, sade kuşlar nicä uçêr, varsa kuşlar ölä üstündän. Вот. İli bir mal kalktıysa da kaçtıysa önündän, sän onu savaşêrsın vurmaa beki dä. Ama taa çok sän çıkêrsın kıra Gam daatmaa var gagauzlarda o lafta. Da bän bilmeerim, ama bana bu bir mutlu iş, bir kısmetli iş.
Kısmetli avcı için Konstantin İvanoviç kendi annatmasında da annadêr.
Bän burada urdurêrım kendim düşünmekleri. Te göstererim te bu kırlarda, açan gezerim, açan yalnız gezerim çok. Kendi başına bana taa ii, taa raat, taa derindän benim fikirlerim açılêr, düşünmeklerim. Bän açan görerim gökü, bän açan görmeerim insanı bişeycik kırda. Ama insan için bän düşünerim, hem dä geçmek yaşamak için bän düşünerim. Da onnarı, nicä deerlär, geçirerim fikirimdän. Tüfek elimdä, giimliyim, suuk, yaamur mu yaayêr, kar mı yaayêr. Getirerim aklıma küçüklüümü, getirerim dedelerimi aklıma. Nesoy onnar yaşadılar, kendimä vererim soruş. Türlü-türlü soruşlar filosof uurunda, yaşamak uurunda bana peydalanêr. Te o vakıt. Bakêrım gökä, deerim, Allahım, te neçin bän geldim bu yaşamaa? Neçin yarattın sän beni, başkasını? Sade giinmää, imää, kendim için düşünmää mi, osa taa başka iş için? Da urdurêrım, uje diilim küçük, urdurêrım.
İstär-istämäz beni sarêr düşünmeklär: ne o yaşamak, ne o dünnä, kim onu sana verdi? O saat canım sıkılêr da bana seseder, sorêr: neçin sän yaşêêrsın? Kimsin sän? Ne fayda var sendän? Bu üzerä bän pek severim avlanmaa, herzaman bakmayarak havaya. Bän halizdän dinnenerim, açan lafederim kırlan, lüzgärlän, bulutlarlan, da aarêêrım cuvap çok soruşlara, angıları aklıma geler sade avlanarkan. Aklım kaplı düşünmäklän diveç yaşamak için, Allah için.
Konstantin İvanoviç din kiyatlarına da danışêr, neredä yazılı, ani herbir insanın bu er üzündä kendi davası var. Herbiri kendi ardına bir iz, bir hatır, bir iilik braksın lääzım.
Fayda lääzım getiräsin başkasına, diil kendin için düşünäsin. O taa önemli, paalı, Allah ölä üüreder. İilik, faydalık yapmaa insana, yakın kişini seväsin nicä kendini. Te onnar da girer bana düşünmeklerä. Hem dä düşünerim, nesoy dedelär yaşadı, nesoy ana-bobalar yaşadı, nesoy bän yaşadım küçüklüümü. Te onnarı geçirerim aklımdan.
Konstantin İvanoviç Baurçu küüyünün kenarına çıktıkça kendi fikirlerindä geridä kalan yıllara döner. Gözünün önündä türlü resimnär peydalanêr. Nicä erindeki kolhozda iş kaynardı, kırlar insannan doluydu, hepsi topraklar işlenilärdi, hayvancılık çorbacılıkları da becerikli kendi işlerini götürärdilär. Şindi sä durum bambaşka, söleer Konstantin İvanoviç.
Görerim te, например, fermayı orada. <laughs> Daanık, bozuk, bişey yok orada. A nezamansa orada 5-6 bin hayvan vardı hem dä iş kaynardı. Üzlän kişi işlärdi. Doyar. Naş yapmardı say, kaymaktı. İşmek tä bitkinci vakıtlarda. Ama taa çok süt verirdilär, ne ani. Vardı dört-beş sadik küüdä. Te ona da geçirdim aklımda, nesoy etap yaşadı gagauzlar Baurçu küüyündä deyecez. Ne ii işlär oldu, ne kötü işlär. Tarih uuruna urdurêrım kendimi. Ölä raat, ölä islää bana.
Kıvrak zengin baalarlar, angıların adıydı Yukarkı baalarlar. Orada olurdu gözäl hem tatlı üzümnär. Aşlanma baa verärdi çok büük salkımnarı, ama şindi çoktan yok o baa. Bu eni devlettä kökledilär onnarı, nicä dä meyva başçasını, angısı hep bu merada bulunardı. Bu düşünmeklär aar bastıydılar benim üreemä. Ama bişey şansora yakışmêêr diiştirmää, neçin zerä vakıt şansora başka. Vardı kıvrak zengin baalarlar, angıların adıydı Yukarkı baalarlar. Orada olurdu gözäl hem tatlı üzümnär. Aşlanma baa verärdi çok büük salkımnarı, ama şindi çoktan yok o baa. Bu eni devlettä kökledilär onnarı, nicä dä meyva başçasını, angısı hep bu merada bulunardı. Bu düşünmeklär aar bastıydılar benim üreemä. Ama bişey şansora yakışmêêr diiştirmää, neçin zerä vakıt şansora başka.
Konstantin İvanoviç büük hatırlan Baurçunun geeridä kalan yıllarına danışêr. Küüyün dolayında bulunan meraların adlarını biler. Onnar için bilgileri aaraştırêr. Bu meraların sayısında var Olä eri denilän bir mera.
Bana bir büük yaşta insan o annattı, ani varmış bir popaz, ani ileri naşey deermişlär, açan kızını vermää deyni toprak vererlär. Da o baaşlamış kızına topraa. Onun da adı Oleymiş. O işlärmiş o topraa. O kız evlenmemiş, ama ölä dä kalêr, Olänın eri büün dä deerlär o topraa, annêêrsınız mı? Te bölä meraklanêrım, bölä düşünmeklerindä açan gezerim. Etişerim te taa ötedä, daayın ardında mera. Buradan görüner yug. Görersiniz, gagauzça deerlär. Bizdä ölä deerlär. Sorêrım kendi-kendimä, bän uje tarihçi dä bilerim, ama bän orada, sän deersin, yalnız. Te yalnızlıkta bän taa islää duygular geler bana. Taa fikirlär.
Bu fikirleri Konstantin İvanoviç kiyatlarına geçirer, sansın kendi can acımasınnan okuyucularınnan paylaşmaa isteer, annayarak, ani zaman geçtikçä çok iş unudulêr, geeridä kalêr. Ama bu bilgilär kiyatların sayfalarında korunaceklar, okuyucuların akıllarına sineceklär. Da bekim Bişey unudulmayacek. Maasuz bu neetlän Konstantin İvanoviç çok kiyat kendi ana küüyü için yazdı. Onun yaşayannarın ecellerini açıkladı. Çok soruşlara cuvapları buldu.
Nezaman küü oldu? Nesoy burada tatarlar yaşadılar da kullandılar bu kadar çok topraa? Da ne anda şindi kaldı bizim genç evlatlar küüdä? Ani vardı kolhozda vardı. 3500 can işlirdilär, meraları vardı. Başçalar vardı, karpuz erleri, baalarlık 1000 ektar. Annêêrsınız mı? Ya da hercä işidirdi kırlarda ses, insan sesi. A şindi bän yalnız gezerim, hadi o kışın, kışın kırlarda herkez dinnenirdilär, beklärdi. Kır dinnener, bekleer, nezaman gelecek dä onu ekeceklär dä olacek onda bereket. Da te tüplä geçirderim aklımda, ani gagauzların istoriyası nicä gider, nicä geldik burayı, bu Bucaan topraana, ana, ya, o bizä oldu nicä vatan, ikinci vatan beki dä, dedelerin vatanı beki dä taa çeketmedä orada Balkandaydı. Da bän bölä pek meraklanêrım. İlham geler bana gezärkän buradan.
Sadecä canından gelän soruşlar diil. Konstantin İvanoviç geler sıra seslän dä lafeder, o kenarsız kırların orta erindä bulunarak vatanına danışêr.
Burada bir işitmä var nicä açık lafedäsin, ili peet varsa da söläsin, beki diil hiç peet tä, ama laflarını söläsin, sözünü. Burada hiç utanmêêrsın kendinä sormaa, hiç korkmêêrsın, naşey sän kötü işlär yaptın da, hem Allahın önündä ona tutacek cuvap. Bu temayı da bän kendimä koyêrım. Bän herkerä kendimä deerim: Vatan, vatan, sensiz bän yokum dünnedä. Vatan, vatan, sän bana diveç sızıntı yaşamak için. Vatan, vatan, sän dedelerin, bobaların ana topraa. Vatan, vatan, sensiz hiçbir dä halk yok dünnedä. Vatan, vatan, seni herzaman sevdim, severim, sevecäm.
Canında vatan sevgisinnän yaşayan insan izmetini dä sevgiylän götürer. O herbir uurda faydalı olmaa çalışêr. Ne dä yapmasa, ardına bir ii iz kalsın isteer, ki yıllar geçtikçä onu hatırlan ansınnar. Bundan kaarä bu insannar dost-dolayda gözellii görmää becererlär.
Te bu gözellii lääzım görmää. Herbir kırda var gözellik. Gözellik, o, ne demää, bän görerim te o, biraz te aşaada, te o fidancık alçak. Bän ona da sevinerim, ona orada durêr. Burada küüyü görerim, gözäl, büük küü, çok var fidannık orada. Taa ötedä bilerim, ani var daa, te orada çukurcuk, te orada çeşmecik, te onnar hepsi vatan.
Konstantin İvanoviç gücener, ani bitki yıllar vatan lafının maanası diişildi.
Gençlär naşey deer, bän onnarlan çok lafederim. Benim vatanım orada, neredä bana islää, neredä bana var büük ödemäk.
Evropada mı, Rusiyada mı, Türkiyedä mi daalıştılar, neredä kaçtılar bizim genç evlatlar. Bän sayêrım, bän burada büüdüm, bän burada duudum, bän burada çalıştım çok yıllar. Benim dedelerim dä burada çalıştılar, bu toprakları işledilär, babalarım da. Var kendi evim, kendi ana evim, kendi ana topraam, te o vatan. Onsuz bän yok bu dünnedä.
Konstantin İvanoviç bu topraklarda duudu, yaşadı hem yaşêêr deyni kendisini kısmetli sayêr.
Bän sade deyecäm, ani Allah gösterdi, yolladı bana kısmet, benim halkım istoriyalerini unudulma kara sayfaları da açıklamaa, ii sayfaları da, te nicä tarih, Baurçu istoriyasını, küüyün istoriyasını, geçtim prozada, artistik uuruna da Allah orasını da açtı. 17 kiyat şansora çıktılar, onnar diil az. Bän sevinerim bundan, ani kalêr bendän naşeysi dä faydalı, önemli istoriyamıza deyni, evlat boylara deyni kiyatlar var nicä alsınnar, okusunnar. Bän sordum kendimä, nesoy dedelär bizim yaşadı. Zerä bän onu etiştirämedim, benim iki dädumu da etiştirämedim bän. Başkasına da o benim vakıdımda Sovet Birliindä nesoy bakmardık, okuyorduk revolüţionerleri, başkasını. A şindi aldın okuyacek, deyecek, te onun var kalmış, nesoy onnar yaşamışlar. Eni evlat boyları, lääzım genä sorsunnar, nesoy yaşadı dedelär. Ani var mı bişey kiyat? Var. Te bu büük fayda.
Bu adam bu er üzündä yaşayarak kendi filosofiyasını kurdu. Bu filosofiya, elbetki, dedelerimizin namus kodeksinä uyêr. Başka türlü hiç yoktu nasıl olsun da.
Diil lääzım sade kendini düşünmää bu yaşamakta. Ani bendä olsun hepsi islää evin içindä, evin dolayında. O da lääzım, ona deerlär ii çorbacı. O pek islää. Ama taa çok lääzım çalışmaa, nicä kilsä üüreder, nicä Allah üüreder, iilik, fayda getirmää halkına. Te bän sayêrım, bundan var hatırım.
Konstantin İvanoviç 15 kiyattan zeedä yazdı.
Zerä açan var kiyat yazılı, açan var halkta kendi istoriyasını geçirmää yapraklara, kiyatlar çıktı, o ozaman halis halk. Hem dä onun ana dili öter erecektä, o ilk. Ama onun lääzım olsun istoriyası da, bän herkerä deerim, ani ozaman o halk. Fayda getirdim. Neredä duudun, orada fayda getirdin. Orada lääzımlı oldun.
Dönelim Konstantin İvanoviçin proza kiyadına. Avcı annatmalarında avtor canını döker. Geridä kalan yılları aklına getirdip, duygularını, yaşamak görgüsünü açıklêêr.
Te elimdä tutêrım, pek paalı bu kiyat bana. Zerä bu benim ilk kiyadım, angısı, deyecez, proza toplumu. Da onu maasuz koydum "Avcı annatmaları".
Bir te kartinka da var burada. Artistika uurunda bän onu janrda savaştım etiştirtmää duygularımı, canımdan koparılma annatmaları, ne geçirdim, ne gördüm, ne bilerim.
Avcı annatmaları topluluuna reţenziyayı Gagauz Yazıcılar Birlii azası Anku Boeva yazdı. O üüsek notaladı avtorun proza uurunda becermeklerini. Te ne o yazêr.
İnsan bu dünneyä geler bir ii iz braksın deyni. İslää işlär geçer kol boylarından gelän evlat boylarına. Ölä kalmış eveldän, ölä dä lääzım olsun herzaman. Bu fikiri Konstantin Kurdoglu kökleştirer annatmasında "Çöşmä". O insannarı çaarêr dedelerin, ataların braktıklarına dikkat edelim, onnarın ii işlerini koruyalım. Açan gidersin su içmää, unutma, kim kazdı bu pınarı. Ol namuzlu. Yap iilik, dünneyi iileştir. Bu avtorun imdat sesi, angısı, inanêrım, ani işidilecek.
Çok istoriya kiyatlarını yazdı Konstantin İvanoviç. Arhivlerdä saatlarlan bulundu. Geeridä kalan olayları bir pazl gibi topladı. Ama canı sıkıldı. Yaradıcılaa canı çekti.
Pek istärdim girmää te o derä, yaradıcı yolunda söleyim. Neredä sän diilsin kapalı, nicä deeriz, nestä ramkalara. Da istorik kişi yakışmêêr çıksın te o ramkaların dışına. Ona lirika yaraşmêêr, açan sän yazêrsın, тем более kara sayfalar, nicä bän yazdım aaçlık için, represiyalar için. Orada taa çok güç, bela, kahır. Da bän herkerä istärdim, bän romantika esabı çok okudum taa küçüktän. Da pek istärdim açıklamaa biraz duygularımı başka uurda, başka janrda. Da hep niyetimä koyurdum, ani te isteerim yazmaa artistik uurunda bir хотя бы, nicä deersin, annatma.
2014-cü yılda Konstantin İvanoviçin "Bölünmüş düş" annatması tiparlanêr. Bu annatmanın öz fikiri: yaşamakta kim biler dostluun paasını, kim kayıp olmamış dolaşık yollarda, o da kısmetli.
Zerä bän orada göstererim bir insanın Baurçudan ecelini. Kızmış taa küçüktän, nicä onu kaldırmışlar Sibirä, nicä o gözellii orada o görmüş, ama çekermiş onu evä gelmää, zerä vatanı burada, zerä burada bizim, onun kaldı, nestä, dostları, drujkaları, kimnän burada soluk ta, mevalık ta, herbir iş ona taa yakın, taa canına, nicä deersin, yarardı.
Bu yıl Yulaşanın aylesi dä sevinärdi, ani Allahın yardımınnan hem kendi çalışmasınnan onnarın var umutları sezonun bitkisindä almaa zengin bereket.
Ama küüdä insannar taa bir iş bilärdilär. Açan bereket toplanıp koyulêr ambara, ozaman o halizdän sayılêr senin. Kırda bereket taa diil çorbacının, çünkü kimsey bilmeer, ne olacek ileri dooru. Ama neredän bileceydi ozaman dädu Görgi hem senseleri, ani bu zengin bereketi onnar toplayamayaceklar? Elbetki, Löşa da yoktu nasıl bilsin, ani tezdä onun aylesi ansızdan düşecek pek uzak erlerä, taa Sibirä, da onun kısmetli küçüklüü kopacek, nicä bir incä iplik.
Vatanı beenmää lääzım pek derindän, bütün, nicä ürektän. Da o insanı bän göstererim, nicä onun oldu eceli, taa büük yaşta olunca, nicä evlendi, nicä geldi geeri. Da o annatmak beni dörttü, ani var nicä taa annatmak. Bän onu yazdım da yolladım, daje o konkursta aldıydı bir er Türk dünnäsindä. Ondan çekettim da yavaş-yavaş te bu avcılık uurunda, açan bän te düşünmekleri ne annattım te şindi büün, bana geldi, ani var nicä yapmaa onnardan annatma artistik uurunda, свободный janrda. Te nicä bän dedim, o ramkalardan çıkmaa da girmää bir derä, kayıkta sän oturêrsın kendin, da sän gidersin da angı derä boyuna yaklaşêrsın, onca durgudasın kayıı. Da çıkarsın, gezersin, sora genä gidersin. O istoriyada ölä yakışmêêr. Da onun için beni pek çekirdi bu uura. Da şükür Allaha, ani te uydu ölä, ani bän oturdum da çekettim düşünmää. No benim onnar realizm janrında. Ne geçirdim bän kendim? Var annatmalar biografiçeskiy, var annatmalar bu kiyatta personajlar, nicä deersin, düşünmä personajlar, ama o, nestä, kahraman kendi yaşamasından savaşêr onu göstermää, bu dedelerin mi, ana-bobaların mı, kendi tarih istoriyasını, kendi yaşamasını.
Kısmetli avcı, Çöşmä. Bu yaratmalar Avcı annatmaları toplumunda var. Umutlanêrız, ani onnarı okumaa sizi havezlendirdik. İnsan bu dünneyä geler bir iz brakmaa deyni. İslää işlär kol boylarından gelän evlat boylarına geçer. Ölä kalmış eveldän, ölä dä lääzım olsun herzaman. Bu fikiri Konstantin Kurdoglo Çöşmä annatmasında kökleştirer.
Bän balıkçıyım da, hep o zanaatta bizdä vardı. Kaçırılmış karp var. Pek islää annatma, bän onu beenerim. O taraftan, ani o kahraman orada Sergey Petroviç, o alınma bu biografiçeskiy yaşamakta bir avtorun. Ani te o tarafta buradan taa görüner o göl, Kazak tarafında. Bizdä orada vardı pioner lager, angısında avtor işledi kendisi 10 yıl. Da buldu orada sevdasını, evlendi Orada, ama o annadı, nicä terbielederdi kolhoz uşakları, ne, hepsinä islääydi, gelirdilär 120 uşak, smenalar, kıra gidärdilär, işledirdilär, трудовой da oldu bak orada. O annadırdı, nicä kaybetmiş üzüünü tuturkana balık, da bu pek prosto onun işinä, ani te olmayacek yaşamak, naşı, bu primeta esabı gibi nestä, diil islää iş. Da neredän o geldi bana annatmak? Deyecez, genä 30 yıldan sora, 35, genä oturêr o kahraman orada, o göldä, da bakêr o lagerä tarafına. A genä kaçırêr bir karp, üzüünü kaybettiydi, ani kaçırdıydı bir karp, büük, da aldıydı onun oltayını elindän da nesettiydi. Da te bölä süjet onun. Ama o şindi kahırlanêr, acı onda büük var, ani o lagerä bakêr da o ölçüner, yapêr ölä bir сравнение, ani sade kaldı o kavuklar, topollär. Kuru büük yaşta nicä o kendisi. Da onnar sade tutêr aklısında, ne oldu o vakıtlar, o pioner lagerin içindä, ne vardı fayda uşaklara, küüyä. Da o te bunnarı da açıklêêr orada. A onun yaşaması uymuş da, üzük tä ona hiç, ani kaybetti, yok. Onnar kısmetli eşinnän oldular da te bölä. Ama ikinci bölük burada, kısadan söleyecäm, ani pek bizim adetlär için, gagauzlar için, iilik yapmaa, çöşmä düzmää, var bir annatma çöşmä. O geçer bir köprüdän bizim Baurçu küüyündä, bunnar unulmuş işlär. Da görer o çöşmeyi, ani küçüktän o görür, nicä dedelär düzürdülär. Düzürdülär, gözelledirdilär, paklırdılar. A şindi körlenmiş o çöşmä, küü içindä var, o şindi durêr. Deer, biz kimi, raz biz kaldık, dedelär geçindi, a onun iilikleri, ii yaptıkları, bu adetleri lääzım kalsın bizdä. Da o toplêêr komşularını da çekeder, para da bulêr da enileder o çeşmeyi, paklêêrlar, da yapêr bir, nestä, çaarêr popazı, освящать etsin. Pomana esabı bir masa koyêr.
Te şindi artık benim üreem erindä. Pek seviner, ani biz barabar yaptık bir iilik, nicä herzaman yapardılar bizim bobalar, dädular. Te ölä lääzım olsun herzaman ötää dooru da. Vanço, daalıştıynan çöşmenin yortusundan, geldi evä raat, ürää sevdaylan doluydu. O te şindi duyardı kendisini kısmetli, ki boşuna yaşamêêr bu dünnedä.
Kendi ana topraamda yaşayannar, kendi köklerim, soyumdan, ailemdän bilmärdim çok işlär. Ani dädum işlemiş bir primar te bu küüdä 8 yıl. 8 yıl. Nu, romun vakıdında, nu, ölä onun eceli, ölä vakıt gelmiş. Kimsey lääzımmış olsun önderci. Da onu büük adamnar andılar, ani açan bän topladım. Te bu meraklıydı. Bän duydum kendimi halis gagauz, ancak deyim. Halis patriotik, halis, ani bän yaşêêrım bu küüdä diil boşuna. Bän üürendim köklerimi, bän sevinerim, mutluyum da braktım onnarı. Üürendim bir, no bana Allah verdi ölä kısmet, gösterer nasıl yazmaa kiyatlar, ani kiyatlarda braktım. Da bän olmayacam, hepsi yaşêêr bir parça vakıt. Ama o kiyadı açaceklar da okuyaceklar, deyecekler, te bu gagauzların istoriyası var. A benim vakıdımda yoktu tarih istoriyası gagauzların. Vardı ölä alaça, ölä yazmışlar, общий deyecez. Küüyün yoktu bişeysi, bir dä kiyat yoktu küüdä. Bän bundan üünmeerim, bän bundan sevinerim da isteerim yazsın başkası da ölä. Annêêrsınız? Onu bana açtı Allah o yolu. Bän diildim istorik, ama o gösterdi nasıl yazmaa. Ama çok lääzım işlemää, çok çalışmaa, vermää bütün kuvedini, bütün vakıdını, büük istemäk, yanasın lääzım, başka türlü olmayacek. Her gün yaşêêrım bän o işleri.